Merhaba değerli takipçilerim. 11 hece çapraz kafiyeli Yağmurun Islatır şiirini okuyacağım. Yağmurun ıslatır yürek közümü. Meçhule gidişin koyuyor bana. Sen yokken akşamlar ama gözümü, siyah göz noktası açılsın sana. Yağmurun ıslatır, kalbim acıyor. Müptelayım gül yüzüne Irak'tan. Sağanakta içim ve tenim üşüyor. Mehcur oldun bana, bakma uzaktan. Yağmurun ıslatır, ben kaybedersem, dostun elleri yalnız bırakmasın. Hıçkırık tutar, kırıp da üzersem, kara bahtın sensiz karalanmasın. Yağmurun ıslatır, ecnebi olduk. Kaldırımda sokak bomboş duracak. Aşık Hasani, gönüller aşk dolduk. Hatıralar ikimizde kalacak.